Bugün Brawl Stars oynuyorum ve Brawl Stars'ta yanımda İlter ve bir arkadaş daha var. MECHA ŞOVALYE Surge'ü aldım. Az önce videoyu çektim ama telefonda yer yokmuş. Yani üzüldüm. Yani şu kostüme baksanıza. Üzüldüm açıkçası. Birkaç round dağıtmıştık. Ondan sonra yer olmadığı şey yaptı. Bildirim olarak geldi. Boşa gitti video. Neyse başlayalım biz. Ben baktım. Yani efsane bir kostüm. Bugün Surge 740 kupaydı bende. Ama bu harita yani bir garip geldi. Oynayamadım. Bu kupalara kadar düştüm.
Let's party!
Abi şu kostüme bir baksanıza ya. Efsane bir kostüm. Efsane bir kostüm.
Surging Rage!
Sesini kısmayı unutmuşum. Neyse bu el sayılmasın. Bu arada sesini kısmayı unutmuşum.
I'm all out of juice. Let's party!
Adamlar yani çabama gerek bırakmadı resmen. Neyse bu el sayılmasın. Tek başıma çekeceğim bu videoyu. Mehmet yok yanımda.
Somebody call for Surge!
Buradan hemen sesleri kapatalım. Bir el daha oynayalım bakalım. Bir iki el daha oynayalım. Sonra olmazsa İlter'le de hesaplaşmada bir el atarız. Hazır vermiyor. Heh, çok iyi. Of, üzüldüm ya. Çok güzel aksesuar kullanmayı şey yaptı, hatırladı. Abi niye böyle ki? Ben normalde hep hesaplaşma giriyorum. Fazla girmem şey böyle. Savaş topudur, elmas kapmacadır pek girmem. Son anda havaya zıpladım. Abi şu Frank'leri öldürmeyi çok seviyorum diyecektim, adam aldı beni. <laughs> Yalnız aksesuar olanlar da böyle zevkli olmuyor. Adamın yaptığı işe bak ya. Neyse. Bir elde İlter'le hesaplaşma girelim. Çıkayım şuradan. İlter gel. İlter çıkmadı. Neyse. Hı, çıktı İlter'de. Oynayalım İlter'le. Gelirse tabi. Gelmedi. Ben tekli gireyim. Ha geldi. Başlayalım İlter. Hazır verirsen.
Yani o kadar canım sıkıldı ki az önce. Bu arada benim hesabıma da galiba başka birisi giriyor. Galiba değil, kesin birisi giriyor. İkide bir kulüpten çıkıyor. Sinir oldum. Artık bir çaresini bulacağım ben onun. Abi kostüm efsane duruyor ya. Gerçekten bayağı iyi bir kostüm tasarlamışlar, yapmışlar. Ellerine sağlık. Nereye kaçıyorsun? Şuradan da şöyle bir karşıya geçelim. Kutu varmış. Güzel isabet oldu. Lan 4 yüksün. Git. Yapacak bir şey yok. Vurdu. <laughs> İlter'in yanından ayrılmasam iyi olurdu. 6 yük olmuşuz. Yalnız 10 yükte Gale var. Yani ikinciliğimiz, birinci olmayacağımız garanti ama ikinci olmaya çalışırım. İlter'in de elimizde şey varmış. Yıldız gücü. Adamın hesabı maxlanacak ya. Atladım diyecektim mermisinin üstünden. Neyse. Bu maçı da bitirelim. Videoyu bitirelim. Maçı bitirelim. Neyse. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de video atmaya çalışacağım. Pek zamanım olmuyor ama denerim yani. Abi kılıcını da gösteremedim ki şimdi. Şurada adam var mı? İyi. Neyse, başka bir videoda zaten görürsünüz, Mehmet'le olan bir videoda gösteririm. Yalnız kısa bir süre içinde geleceğini zannetmiyorum. Şu Mortis'leri de öldürmeyi seviyorum diyecektim de. Aha, Gale'nin olduğu takım gitmiş. Neyse. Önemi yok. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın diyeyim. Başka ne diyeyim? Diyecek bir şey kalmadı. Şu güzel kostüme ne diyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Yani o kadar iyi tasarlanmış bir kostüm ki. Neyse, kanala abone olmayı, videolara like atmayı